Arkadaşım, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi tense'leri bitirdik. Size çok kısa bir baştan sona tüm formülleri verip birkaç noktalara değinip artık tense'leri noktalamak istiyorum. İlk maddem neydi? Present Simple Tense. Nasıl kullanıyordum? Fiilimin birinci halini, yani do veya does'ı kullanıyordum. He, she, it'e geldiğinde fiilime s takısı ekliyorum veya s takısı ekliyordum. Neyde değişiyordu? Sadece he, she, it'te değişiyordu. He, she, it'te s takısı geliyordu. Yani nelerde? Tekil isimlerde geliyordu. Çoğullarda ise fiilimin tek halini kullanıyordum ve I, you, we, they'de kullanıyordum. Bu birdi. Evet. Peki ben present simple tense'imi nelerde kullanıyordum? Yani sınavda karşıma geldiğinde ne yapmam gerekiyordu? Şimdi buraya dikkat et. Ne vardı? Every vardı. Aynen öyle. Bravo. Every gördüğün yerde veyahut genel geçer bir bilgi veriyorsa, işte dünya güneşi etrafında dönüyorsa, su 100 derecede kaynarsa, 0 derecede donarsa vesaire. Sana genel bir bilgi aktarıyorsa, Amazon ormanlarından bir şey söylüyorsa bu geniş zamandır. Bir tense kullanılır. O da simple present tense'ti. Formülüm buradaydı. Every gördüğümde yapacaktım. Genel geçer bir bilgi olduğunda söyleyecektim. Devam edecektim. Formülüm burada. Hocamız kaybetmeyelim, devam edelim. Present continuous tense. Hocam, formülüm neydi? Be artı verb ing idi. Ne yapacaktım? At the moment kullanacaktım. Ne yapacaktım? Right now kullanacaktım. Ne yapacaktım? Now kullanacaktım. Peki hocam, bunlar yeterli miydi? Evet. Bir de son iki videoda, üç videodaki anlattığımız future tense ile alakalı bir kullanımı vardı. Next tomorrow gibi bir şey görüyorsam ve your anlamı katıyordu ya bize, hani yarın geliyorum, gidiyorum. Burada ne vardı? Ecek acak vardı. Buna dikkat ediyorsun. Hızlıca söylüyorum. Formülü be verb ing, at the moment gördüğüm yerde, right now gördüğüm yerde, now gördüğüm yerde yapacaktım. ÖSYM bana bunu nasıl soruyordu? Öncesinde bir bilgi veriyordu. Öncesinde bir present tense ile alakalı bir şey yapabiliyordum. İşte hatta Türkiye'deki sigara içenler örneği vermiştik. Ama şu anda deyip, yani but deyip, now deyip present tense'i benden, present continuous tense'i benden isteyebiliyordu. Hocam, devam edelim. Simple past tense'i. Fiilimin artık ikinci haline geliyordum. Veyahut fiilimin irregular listesi vardı. Irregular'da ne oluyordu? O yanına astığın, karşına astığın irregular listedeki ikinci maddede 1, 2, 3 diye ayrılıyordu. İşte burası düzensiz fiillerdi. Başka ne vardı hocam? Did vardı. Neyde kullanıyordum? Olumsuz ve soruda kullanıyordum. Peki hocam, simple past tense'te tonlarca soru var. Tonlarca doğru cevap olan şık da var. ÖSYM simple past tense'i çok seviyor. Tekrar söylüyorum. Zaman uyumu aramayı unutma.
Neyle kullanılıyordu? Past, past'la kullanılıyordu. Sadece past'la kullanılıyordu. Gel buraya. Fiilin ikinci hali düzensiz fiiller ve did olarak kullanılıyordu. Ben ne gördüğümde yapacaktım. Sen eğer şıklarda yesterday görüyorsan, last görüyorsan, past görüyorsan ve 2023 ve 2024 önceki tüm tarihleri görüyorsan bunu yapman lazımdı. Hocam yetiyor mu? Yeter, gel devam edelim. Past continuous tense. Fiilim neydi? Formülüm neydi? Was, were, fiilime ing getiriyordum. Neydi bu? Belirli bir spesifik zaman aralığı vardı. Polis örneğini hatırla. Demiştim ya, bir sorgu mahallesinde düşün. Saat 11 sularında ne yapıyordun? Spesifik bir zaman aralığında söylerken yor idi kullanıyordum. Formülüm neydi? Was, were, verb, ing. Bu yesterday, last, past ve tarihlerde de yine kullanılabilir. Ama daha spesifik bir zaman aralığını belirter. Gel hocam. Present perfect continuous tense. Present perfect tense. Ne yapıyordum? Have, has, fiilimin artık bravo. Üçüncü halini kullanıyordum. Bu bir ışın çizmiştik. İşte geçmişe başlayıp etkisi hala devam ediyor demiştik. İşte bu buydu. Ben bunu peki nasıl kullanıyordum? Benim karşıma nasıl çıkıyordu? For, since, until, so far. Bunları görüyorsam benim aklım ilk önce perfect'e gidecekti. Ama varyasyonlar olarak değişiyordu. For vardı, since vardı, ever vardı, never vardı. So far, until, yaz, başka, recently, lately, yet, already, still gördüğümde ben bunların perfect tense olduğunu anlayacaktım. Diyecektim ki ha tamam bekle. Burada artık bir perfect işin içine giriyor. Since'in kalıbını vermiştik. Demiştik ki since'den sonra simple past tense, ondan sonra present perfect tense kullanılıyor. Bunu kenara yaz. Ever since de olabilir, since de olabilir, aynı anlama geliyor. Devam et. Present perfect continuous tense. Hocam ne yapacaktım? Continuous varsa ing vardı. Harikasın. Have, been, fiilime ing getiriyordum. Hocam farkı neydi? Arkadaşımın LoL oynadığı anı hatırlayın. O videoyu hatırlayın. Gidiyordum. Arkadaşım hala oynuyordu. Bakıyordum gitti 3 saat önce hala oynuyordu. Bir şey öncesinde başlamış ama gittim geldim bakıyorum görüyorum ki hala aynı bir şey yapıyor. Hocam efendim. Peki ben bu for, since vesaire buraya yazdığımız şeyleri bunları kullanabilir miyim? Kullanabilirsin. ÖSYM sana bunun farkını sormayacak. Ama yukarıda bir şeyden bahsediyorsa ve o süreç hala gidip geldiğine devam ediyorsa o present perfect continuous tense'tir. Gel bakalım. Başka ne var? Past perfect tense. Hocam past'ta had vardı. Perfect olduğu için üçüncü hali vardı. Harikasın. Geçmişin bir geçmişiydi. Nelerle kullanıyordum? Dört tane şey yazdırdım. When, after, before, by the time. Bunların kalıplarını, bunların kurallarını yazdık. Ne vardı? When vardı. By the time vardı. Before vardı. After vardı. Bunları görüyorsam benim sana yazdırdığım Bu 4 tane maddelik, işte bundan sonra şu gelirse bunu işaretle dediğim videoyu açıyorsun, yazıyorsun. Bunları gördüğünde artık seviniyorsun. Çünkü biliyorsun ne yapacağını. Olay geçmişte gerçekleşiyorsa bir ve ikinci, yani olayların sırasına göre hareket etmeni istiyordum. Eğer aklın takılıyorsa ilk önce past mı gelecek, past perfect mi gelecek diyorsan yukarı çık, bak olayın hangisi önce gerçekleşiyor. Şu örneği hatırla. Ben dışarı çıktım, çantamı açtım, baktım cüzdanımı unutmuşum. Cüzdanımı unutmam evde unuttuğum için çok daha önce oluyor. Bravo. Past perfect, had artı fiilin üçüncü hali. Gel. 8. Past perfect, continuous tense. Continuous varsa orada ne vardı? Ing vardı. Gel buraya. Had been fiilime ing ekliyordum. O olayı düşün. Arkadaşımın LOL oynadığı olayını düşün. Ama olayın geçmişte olduğunu düşün. Bir şey bir şey yaşanmış. O hala orada devam ediyordu. Past continuous gibi çeviriyorduk ama unutma. Yine bir öncelik sonralık var. Daha önce oluyorsa past continuous'tur. Çok detayına girmiyor ÖSYM ama bil. 9. Future simple tense. Ne vardı? Fiilimin birinci hali vardı. Ne olduğu için? Will olduğu için. Future simple tense neydi? Ecek, acaktı. Harikasın. Ne kullanıyordum? Ne görsem yapmam lazımdı. Tomorrow görüyorsam yapmam lazımdı. Başka next görüyorsam yapmam lazımdı. By deyip tarih veriyorsa yapmam lazımdı. Buna dikkat ediyorsun. Will artı fiilimin birinci hali, harikasın. Hocam efendim bu kadar basit mi soracak? Hayır. Zaman uyumu aramanı istiyordum. Neyle kullanılıyordu? Gel bir tekrar edelim. Present, present'la kullanılıyordu. Present, future'la kullanılıyordu. Peki başka hocam future neyle kullanılıyordu? Future de future'la kullanılır. Future de present'la kullanılır. Kendi aralarında değiş tokuş yapabilir. Ama asla neyle kullanılmıyordu? Past tense'le kullanılmıyordu ve past'ın varyasyonlarıyla kullanılıyordu. Harikasın. Gel buraya. Bu normal future simple tense'im. Bir şey yapacağım, bir şey edeceğim, bir yere gideceğim anlamına geliyor. Bir tane daha vardı. Future continuous vardı. Continuous varsa orada ne olacaktı? Ing. Harikasın. Will'i yazdım, Will'i yazdım, Be'yi yazdım. Çünkü willing yapamazdım. O başka bir şeydi. Fiilimin ing'li haliydi. Peki hocam bu ne oluyordu? Yapıyor olacak. Ben şuraya gidiyor olacağım. Saat 4'te bir toplantım var. Arkadaşım beni aradı. 4'te orada oluyor olacağım. Yor olacağım. Peki hocam next'ler, tomorrow'lar, by'ler burada kullanılır mı? Kullanılır. Olayların process, bir progress hali var mı? Bir süreç, bir gelişim hali var mı? Ona bakıyorsun. Tamam mı? Tamam hocam. Gel. Future perfect tense. Baktım hocam. Will have Fiilimin üçüncü hali. Hocam bu neydi? Daha çok ne yapıyordum? By gördükten sonra bir zaman varsa elim ilk önce nereye gidiyordu? Buraya gidiyordu. Çünkü olaylar ne olacaktı? Olmuş, bitmiş olacaktı. İleride ben 50 yaşımda, 60 yaşımda emekli olmuş olacağım diyecektin. By this time next year, by 2050, by 2060 fark etmez. İleride senin planlarınla bir kesinlik bir bitmişlik söyleyeceksen by 2050 veya future perfect tense elin gidecekti. Unutma, devam et. Son neydi? Future perfect continuous'tu. Future olduğu için will'e yaz diyorduk. Perfect olduğu için have been'i yaz diyorduk. Ama continuous olduğu için fiilime ing ekliyordum. Hocam bu ne olacaktı? Yapıyor olmuş olacaktım. Bir şeyleri ileride hala yapıyor olmuş olacağım. Mesela ben bir iş yerine gittim, bir yerde çalışmaya başladım. Sen bir yere kazandın, öğretmen oldun, gittin atandın. Gittiğin yerde 2 sene sonra, 5 sene sonra hala orada çalışıyor olmuş olacaksın. Bunu ÖSYM çok detaylı sormuyor. Ama şıklarda koyduğu zaman sakın bir afallayıp bu ne deme. Bu future perfect continuous'tur. Future olduğu için neyle başlıyor? Will ile başlıyor. Tamam, aklına hemen future future'la kullanılan algısı gelsin. Will ile başlayan her şey future'la kullanılır. Be going to ile kullanılır. Unutma. Tekrar söylüyorum. Bir kenara yaz. Present, present'la kullanacaksın. Present'ı future'la kullanabilirsin. Future'ı future'la kullanabilirsin. Veya future'ı present'la kullanabilirsin. Ama asla ve asla past'ı future'la kullanamazsın. Evet, artık rahatladın ama bitmedi. Tense'lerle ilgili 7 ve 8. sorularda 8. sorunun genelde ikinci kısmını sana modal'la soruyor. Şıklardan ama tense bilmezsen o modal'ı da yapamazsın. O yüzden dikkat. Cloze test olsun, gerek 6, 7, 8. sorular olsun, 9. sorular olsun fark etmez. Tense'leri bilmen lazım güzel dostum. Elimden geldiğince sana taktikleriyle aşırı detaya girmeden sınavda nasıl çıkacak şekilde anlattım. O yüzden videoları buraya kadar izlemeni istiyorum. Güzel notlarını almanı istiyorum. Kelime defterini yanına getirmeyi unutma. Öpüyorum. Sağlıcakla kal. Görüşmek üzere.